Bak ben buradan geliyordum. Sen de buradan. Birden fırladın önüme. Tam burada oldu kaza, hatırlıyor musun?
Tanıdık gelmiyor.
Ya belki şuradaki binalardan birinden çıktın ya da ne bileyim şuradaki sokakların birinden. Ya şu tarafa doğru koştuğuna göre o taraf tanıdık olabilir.
Faydası yok Yılmaz.
Ya belki karşıya geçersek
Hiçbir şey hatırlamıyorum. Anlamıyor musun? Tek bir kare bile.
İlk günden çok yüklenmeyelim anne. Aslında bize bir program verirlerse...
Sen orasını dert etme canım. Hocamız bizim için bir şeyler düşünecektir.
Hocamız mı var?
Annen her şeyi düşündü canım. Cem?
Hoş geldiniz. Ben yalnızca sizin geleceğinizi sanmıştım.
Benim de senden haberim yoktu.
Birbirinizi gördüğünüzde sevinmediniz yani, öyle mi?
Yok canım. Şaşırdım sadece. Hoş geldiniz. Hadi gelin.
Tam başlıyoruz.
Evet, buradan.
hemen yelkenleri indiriyorsun sen de. Ya oraları hatırlamadın diye hemen pes mi edeceğiz? Sonra gazetelere ilan veriyoruz. İstersen bir dedektif bile tutarız filmlerdeki gibi, he?
Sağ ol.
Sen yoruldun. Evde biraz dinlenirsin. Sonra da... Alo?
Yılmaz benim Ekrem.
Ne haber Aynalı?
İyidir, Tekinerlerin avukatı aradı.
Ne istiyormuş?
Filiz Tekiner görevlendirmiş. Seninle yüz yüze görüşmek istiyormuş.
Ha tamam anladım. Şirkette görüşebileceğimizi söylersin.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Kollarını bu pozisyonda tutmalısın. Sırtında dik olacak.
Anladım.
Dereceyi biraz arttıralım mı?
Ay yok, ne arttırması, ben bittim bile.
Ben de biraz ara vereyim.
Devam devam, sen gençsin kızım. Benle bir tutma kendini.
Devam. Tembellik etmek yok.
Hadi size kolay gelsin çocuklar.
Nereye gidiyorsun ki?
Nuray'a uğrayacağım diye söz vermiştim.
Ben de bırakayım o zaman.
Sen devam et kızım, daha ilk günden. Hadi bay.
Evet, daha ilk günden kaytarmak olmaz. Devam. Teri soğutmak yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.